Herkese merhaba. Can sıkıcı bir konu var bugün. Herkesin başına gelebilecek bir durum. Bugün burada bu videoyu izliyorsan umarım başına gelmemiştir. Umarım sadece benim başıma gelirse ne yapmalıyım diye izliyorsundur. Çünkü kötü bir şey. Gerçekten kötü. Bakın benim başıma çok geldi mesela. Anlattım diğer videolarımda. Denk geleniniz olmuştur belki. Aldatıldım birkaç kere. Her şey geliyor insanın başına. Ama her şerde bir hayır çıkıyor. O kadar başıma geldi. Şimdi sizlere aktarma fırsatı buluyorum. Şimdi bugün videonun içeriğinden bahsedeyim. Aldatıldın, yakaladın ya da tahmin ettin ya da itiraf aldın. Bir şok etkisi olur insanda. Böyle kelimeler falan seçemezsin. En benim diyen kişi olsun isterse. Böyle bembeyaz bir ışık hüzmesi çıkar insanın karşısına. Vücudundaki ısının yavaş yavaş ayaklarına doğru indiğini hissedersin. Kanın çekilir birden. Hoş geldin belirsizliğe. Yapılan her adım senin aleyhine olacak bu durumlarda. O yüzden şimdi böyle bir durumda karşılaşırsan ne yapmalısın? Nasıl tepki vermelisin? Nasıl dik durmalısın? Nasıl yaşamına devam etmelisin? Onlardan bahsedeceğiz. Yani bu soruların yanıtı olacak bu video. Benim tarzımı biliyorsunuz artık. Kompleks yok, saldırganlık yok. Senin ben ağzına foseptik çukuru inşa edeyim, insanlar ihtiyaçlarını orada gidersin tarzıyla yaklaşmak yok. Karizmadan ödün vermek yok. Maddelerimiz bundan ibaret olacak. Başlayalım. bir. Sakin ol. Bak, öğrendin aldatıldığını. Çok kötü bir şey. Kabul. Şu an ne çekiyorum ben, sen biliyor musun? Diyeniniz olacaktır. Dostum yaşadım diyorum. Benden iyi bilemez kimse diyorum. Yapacağın her hareket sana eksi yazar diyorum. O yüzden sakin olacaksın. Olgunlukla karşılayacaksın. Şiddet yok. İki çift söyleme telaşı yok. Yanına mı kalsın Gürkan? Öyle ya da böyle. Ne yaparsan yap acıtamazsın karşındakinin canını. Allah aşkına orada hakaret etsen etkilenir mi zannediyorsun? Bunu yapan bir insan etkilenir mi gerçekten? Laf soksan ah o son söz çok canımı yaktı ya falan mı diyecek sanıyorsun? Allah belanı versin dedi. Onu demeyeydi iyiydi. Şimdi işim rast gitmeyecek. Böyle mi düşünecek sanıyorsun? Hiçbiri değil. Onun dışında temastır, ne bileyim masadaki suyu atmaktır. Bunlar hele sakın. İlkellik, hazmedemeyeceğini göstermek, güçsüz olduğunun ispatı. Uzak duracaksın. Sakin olacaksın. Tepkisiz kalacaksın. Yazık be, adam sanmıştım seni. Oysa şu yerdeki hamam böceği bile arkadan fon müziği falan giriyor. Girmeyeceksin bu toplara. Sessizlik en büyük hakaret. Ben sana bu saatten sonra nefes harcamam. Kelimelerimi ziyan etmem. Senin için bir daha düşünüp yormam beynimi falan demek sessizlik. Bu kadar. Bakın tekrar söylüyorum, yapacağın her hamle sana eksi yazar. Sessizlik haricinde. İki çift laf edeydin. Ben senin deseydin. Bulamadın mı şöyle okkalı bir küfür? Tarzı gaz veren arkadaşlarına, çevrene, eşine, dostuna bunu söyleyeceksin. Ne cevap vereceğim abi? Benim kuracağım cümlelerin noktasını hak etmiyor ki demelisin. Onları da öyle susturmalısın. Suçu kendinde arama, karşılaştırma. Şimdi o sinir, o hırs geçince birden şu çıkar ortaya. Kendini suçlamak. Çok ihmal ettim. İlgilenmedim. Bakımsız kaldım yanında. Göbeği saldık, kiloları aldık. Bunları ders olarak alacaksan al. İlişkide bunları yapmamam lazım diye dersler çıkar kendine.
Ama şunu yapma. Bunların karşılığı aldatma değildir. Terk edilme olabilir ama aldatma olamaz. Aldatılman senin suçun değil, çok net. Bu düşünce düşerse içine sözüm gelsin aklına. Aldatılmak senin suçun değil. Çevrende falan varsa böyle densizler uzaklaştır. Neden söylüyorum bunu özellikle? Çünkü bir kıyas başlar belli süre sonra. O kişiyle kıyaslarsın kendini. Ben gidip Instagram'ını stalklayan, o kişinin giyindiği mağazadan alışveriş yapana rastlamıştım mesela. Bundan uzak durman lazım. Senin eski sevgilinle işin bitti. Onun sevgilisini ne yapacaksın? Uzak durun o stalklama olayından. Stalklamaktan, yani sosyal medyadan birini gizli gizli takip etme hastalığından. Bundan kurtulmak adına bir tane videom var. Onu özellikle izlemeni tavsiye ediyorum. Açıklama kısmına linkini bıraktım. Devam ediyoruz. üç. İntikam planları. Birçok video çektim bununla ilgili. Nasıl pişman edersin, nasıl sinir edersin, nasıl deliye döndürürsün? Var bir sürü video. Açıklama kısmına bunları da bırakıyorum. İzlersiniz bir ara. Ama size tek cümlelik özet yapayım. İntikam soğuk yenen aştır yeğen. Çok seviyorum bu sözü. Her fırsatta kullanırım mutlaka. Neyse. İntikam yöntemi şudur arkadaşlar. Hızlı toparlanman, eskisinden güçlü gözükmek, ondan daha çok mutlu olmak. Bu hemen bir hafta on gün içinde olacak şeyler değil. O yüzden hemen gidip koşa koşa yeni bir sevgili yapmaya çalışmayın. Gereksiz yıpratırsınız kendinizi. Öyle bir şey değil. Zamana bırakacaksın. Aklında tek düşünce olacak. Güçlenmem lazım. Hırslanmalısın. Kendi kendini gaza getirmelisin. Güçlenmek adına aklına gelen ne varsa o planı yapmalısın ve uygulamaya başlamalısın. Bir tane videomda her gün şınav çek, spor yap falan demiştim. Altına yorum yaptılar bir sürü. Hacı abi ne alakası var şınav çekmekle spor yapmakla diye. Arkadaşlar orası bir örnek. Güçlenmek için ne gerekiyorsa onu yap. Sen spor yapma, git ders çalış. Git kitap oku, diyet yap, yeni bir dil öğren, yeni bir okula yazıl. Aklına ne geliyorsa kelimeye takılı kalma. Güçlü olmak kavramı senin için neyse onu yap. Bu soru çok geliyor. Biz güçlü olacağız da o nasıl görecek? Her yerden engelli. Görünür arkadaşlar. Bir şekilde görünür. Öyle güçlü gözükürsün ki küçücük profil fotoğrafından bile gösterirsin o gücü. Hissettirirsin bakan kişiye. Ağız dolusu bir gülüş ile gösterirsin. Bir şekilde denk gelirsin, kesinlikle gösterirsin. Şu sözü hatırlayın. Her katil muhakkak cinayet mahalline geri döner. O yüzden üç maddeyi uygulamaktan hiç vazgeçmeyin. Hızlı toparlan, eskisinden daha güçlü gözük, ondan daha mutlu ol. Bundan başka intikam yolu yok. Bu arada çok sevdiğim bir replik daha var. Madde bitmeden araya sıkıştırayım. Kim ne derse desin intikam güzel şey. dört. İletişimden uzak dur. Zaman geçtikçe iki tane duygu doğar. Birincisi özlem, ikincisi kin, nefret. İkisi de iletişime geçmeye iter insanı. Bazen nasıl yaptın zalim sen bana bunu demek istersin. Bazen Allah belanı versin diye iletişime geçmek istersin. Bazen ince analizlerle oyunlar oynar beynin sana. Ya belki akrabasıydı. Eve dönmeye çekindi, benden de korktu, gece gitti onlarda kaldı. Belki çok ruhu daralmıştı, gitti bir doğa havası almak istedi. Masum masum takılıyorlardı.
Ne olmuş canım ormanlık alandalarsa? Ben mi abartıyorum? Hayır canım, abartmıyorsun. Kendine gel. Beyninin sana gösterdiği bir illüzyon bu. Çok özledin, o yüzden alternatifler sunuyor sana. Mesaj at diye. Kandırıyor seni. Düşmeyeceksin o tuzağa. İletişime geçmeyeceksin. İletişime geçmek istediğin an hemen gideceksin, başka bir şeyle ilgileneceksin. Tamam, geçmeyeceğim iletişime ama şöyle ağız dolusu bir küfür edeyim. Hani söz vermiştin yalan mıydı diye laflar sokayım. Sonra vallahi geçmeyeceğim. Yok canım, olmaz. Hiç geçmeyeceksin. Geçersen daha çok üzülürsün. O mesajın ya da o iletişimin sana olumlu dönmesine ihtimal yok. Kendine yaptığın en büyük kötülüğü yaparsın. O yüzden sabırlı olacaksın, iletişime geçmeyeceksin. beş. Kendine acıma, dik dur. İntikamla ilgili olan maddede bahsettik. Güçlü olmalısın, mutlu olmalısın. Yani dik duruşundan ödün vermemelisin. Bu bir an bile değişmemeli. Değişir çünkü bazen. Bakın, değişme ve gözlerin dolmasına sebep olan cümleleri sıralayayım hemen size. Bunca yaptığım iyiliğin karşılığı bu muydu? Daha düne kadar ölürüm diyordu, şimdi ne oldu? Bana söylediklerini ona da söylüyor mu? Ben ne kadar aptalım, ne kadar salağım, bunu nasıl fark edemedim? Ben şuyum, ben buyum, ben hep mi mutsuz olacağım, ben hiç mi mutlu olamayacağım? Bak, bu cümlelerin benzerlerini kurduğunu görürsen hemen gir devreye. Bir kendine gel ya, ne ajitasyon yapıyorsun de. İzin verme kendi kendini dibe çekmeye. İzin verme bir tarafının ajitasyon yapmasına. Bu arada kimseye izin verme. Kimse acımasın sana. Dimdik dur, yoluna devam et. Tamam, acıyor insanın canı. Çok acıyor. Ama eninde sonunda geçiyor. Geçmeyenine rastlamadım. İzi kalıyor tamam. Yağmurlu havalarda falan sızlıyor böyle için. Gözler dalıyor uzaklara falan. Ama kısa sürüyor. Çünkü hayat devam ediyor. Kendinizi bırakmayın. Hayat güzelliklerle dolu. Bu güzelliği göremiyorsanız muhtemelen yanlış pencereden bakıyorsunuzdur. Üşenmeyin, kalkın yerinizden ve diğer pencereden bakmaya çalışın. Başarılı olacağınıza emin olun. Umarım bu videoda anlattıklarıma hiçbir zaman ihtiyaç duymazsınız. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşçakalın.